Evet, uzaydaki karanlık madde çarpışmalarından kaynaklanan yok olma spektrumuna bakmak için tecrübe dizayn edeceğiz.
Oo, karanlık madde. En iyisi el feneri getirelim. Şaka yapıyorum.
Burada ben patronum. Ben şakaları yaparım.
Özür dilerim. Devam et ve şakanı yap.
Şaka yapmanın sırası değil. Ciddi araştırma, tamamlanmış odaklanma gerektirir.
Tamam, kemerini bağla ve bak. Sheldon, aspirine ihtiyacım var.
Ne? Masanın üst çekmecesinde.
Teşekkür ederim.
Tamam, iyi.
Hayır, hayır, bu ağırlık, bu kolizyon beklediğinden çok daha düşük. Uzayda çarpışan karanlık maddeden bahsettiğimizi anlıyor musun?
Tabii ki anlıyorum ve sen kim oluyorsun da bana dış uzay hakkında bahsediyorsun?
Ah, ben astrofizikçiyim. Astro demek uzay demek.
Astro demek yıldız demek.
O zaman sana söyleyeyim. Sen bu tartışmayı kendi dilimde yapıyor olsaydın senin kıçını tekmeliyor olurdum.
İngilizce senin ana dilin.
Tamam, beni orada yakaladın ama sen bunun hakkında yanılıyorsun.
Vizyoner ve yanlış arasında iyi çizgi var. Maalesef onu görmen için senin de vizyoner olman gerek.
Ah tanrım, senin kafandan gelen her fikir saf altın sanıyorsun. O zaman sana bir şey söyleyeyim. Senin bazı fikirlerin kaka.
Kaka!
Kaka demek, dudu demek.
Tamam! Öncelikle Doktor Koothrappali ne zaman sana benimle çalışmanı söylediğinde...
O zaman seninle birlikte bakıyorum.
Bu durumda benimle demek yani benim için.
Eh, bu durumda...
Oh. Eğer ben yanlışsam kanıtla.
Tamam. İşte kütleden türetilmiş karanlık maddeyi.
Hedefin atom ağırlığını yanlış söyledin.
Bırak da bitireyim.
Çalışmamı bitiriyorsun.
Bozmuyorum, düzeltiyorum.
Bana silgi ver.
Hayır.
Bana ver.
Gel de al o zaman.
İyi. Oh tanrım. Doktor Koothrappali senden üstün. Sana tahtama yazmayı yasaklıyorum.
Sen benden üstün değilsin.
Her türlü öyleyim.
Aa, öyle mi? Bunu yapabilir misin? Seninle çalışmak güzeldi.